Ülker çikolata ne?
Abbas kurtarın beni.
Kanka Abbas arkadaşımızı kurtaralım. Tamam Tarık hadi gel kurtaralım kardeşim, gel benimle savaşalım gibi tuvaletlerle. Kanka ben birazcık oturmak istiyorum. Aha, hem kurtaralım diyorsun hem de gelmiyorsun. Al bakalım şu gibi tuvalet seni. Hey, ben biraz hastayım kanka. Aynen aynen, bahane uydurmaya devam et. Korkuyorum demiyor da hastalık taklidi yapıyor bir de. Aha. Ya of tamam kanka, sen halledersin tek başına, bana ihtiyacın yok. Aynen Tarık aynen. Abicim hem korkuyor hem de gel beraber halledelim diyor. Korkuyorsan o zaman beraber halledelim demeyeceksin. Alın bakalım şimdi boblar sizi. Al bakalım işte bu. Şimdi bob bob yes yes yes. Ama hepinizin işini bitireceğim abi. Hepinizin işini bitireceğim. Ben kimim arkadaşlar? Ben Speakerman'im. Normal Speakerman'im ama sizin işinizi bitirip gelişeceğim ve Titan Speakerman olacağım. Alın bakalım alın bakalım. Allah! Arkamdan geldi olamaz. Arkamdan geldi, siz de al bakalım.
Ne? İşini bitireceğim senin. İşin bitti. Aa!
<laughs> Demek ki benim işimi bitireceksiniz he. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz he? Kim olduğumu biliyor musunuz oğlum? Abbas kurtardım seni kanka. Abbas kurtardım seni.
Aa kanka sen misin?
Evet benim Feritet, merak etme. Kurtardım seni kanka. Kurtardım seni, işte bu. Ana geliştim arkadaşlar. Abi yeni silahıma bakın. Yeni bir silahım açıldı, süper.
Hadi oğlum yeni silahını göstereceğine kurtarsana beni.
Aha, tamam Abbas kurtarıyorum seni, merak etme kardeşim, dur bekle yol yapıyorum. Abbas'ın haline bakın arkadaşlar ya. Yazık adam abi nerede kalmış, şuna bakın, şu haline bakın.
Dalga geçme. Gülme komşuna gelir başına.
Tamam Abbas gel hadi çık bakalım, kurtardım seni.
Teşekkür ederim.
Gel Abbas, Tarık'ın yanına gidelim. Abi Tarık da şuradaydı.
Tamam gidelim abi, gidelim gidelim.
Tarık nerede Ferit ailesi? Olamaz. Televizyon da burada. Allah Allah. Tarık nerede arkadaşlar? Ona televizyon da açık duruyor.
Ha yine telefon televizyonunu getirmiş buraya. Tarık tam bir Tarık vallahi.
Dur şimdi Abbas dur bir. Tarık nereye kayboldu? Az önce buradaydı ya. Burada bir yerlerdeydi.
Ne bileyim bir yerlere gitmiştir tuvaletini yapmak için.
Tarık öyle tek başına bir yerlere gitmez arkadaşlar. Tarık neredesin? Allah Allah, nerede bu çocuk arkadaşlar?
<laughs> Tarık'ı mı arıyorsunuz he? Tarık'ı mı arıyorsunuz?
Aa, bu nasıl bir civen?
Tarık benim elimde.
Kanka kurtarın beni. Olamaz, Tarık'ı rahat bırak.
<laughs> Tarık benim içimde.
Yam yam mısın nesin ya, Tarık'ı yemiş bir de.
Şimdi hepinizin işini bitireceğim sizi Speakermenler. <laughs>
Olamaz. Al bakalım asıl ben senin işini bitireceğim. Ben senden daha güçlüyüm, al bakalım.
<laughs> Hissetmiyorum bile oğlum. Eziksin Sen ezik. Şimdi gücümü göstereceğim size.
Olamaz, kaç.
Gelin buraya. Kaçamazsınız. İşinizi bitireceğim. Kaçmayın.
Aa abi benden ne istiyorsun abi? Ben ne yaptım sana abi?
Aa, kaç, ormana gir, ormana gir.
Gelin buraya. Kaçmayın.
Kaç Abbas kaç. Kafayı yemiş bu.
Aa kaç oğlum kaç.
Gelin buraya. Nereye kayboldunuz? İşinizi bitireceğim.
Hey bana bak G-Man, gücün anca güçsüzlere mi yetiyor?
Olamaz. Sen nereden geldin?
Nereden geldiğimi boş ver, kim olduğumu sor oğlum.
Ultimate dedi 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 dedi.
Daha adımı söyleyemiyorsun, şimdi son sözlerini söyle.
Özür dilerim ben, özür dilerim.
Yok öyle özür dileyip kaçmak, al bakalım.
Aa, üzgünüm abi, bir daha yapmayacağım.
Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin G-Man, işini bitireceğim. Ha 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 ha.
Affet beni, lütfen affet.
Ne affetmesi, ne affetmesi, al bakalım, al bakalım.
Aa, hayır.
Ha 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 ha, işte bu.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
He, Speakerman, sen ne arıyorsun burada?
G-Man beni yemişti. Ayrıca benim adım Speakerman değil mi? Benim adım Tarık.
Tarık mı? O nasıl bir isim öyle? Ha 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 ha.
Düz isim işte abi. İsmim Tarık, soyadım da Tarık.
Oğlum soyadınla ismin nasıl aynı oluyor? Ne şapşal bir adamsın sen.
Of abi dalga geçme işte. Soy ismimle adım aynı. Titan TV Man, o bizim arkadaşımız Tarık. Onu kurtardığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim ama kendinize dikkat edin. Buralar sizin için tehlikeli. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Abicim dur azıcık konuşsak, iki kelam muhabbet etseydik. Nereye gidiyorsun 2 dakikada? Tarık iyi misin? İyiyim. İyi olmana sevindim.
Ne aksiyonluydu ya. Vallahi kalbim duruyordu.
Aha, benim de ya, ben de çok korktum. Gelin kendimize bir ev yapalım ya. Başımız sokacak bir yerimiz olsun.
Evet doğru diyorsun abi, doğru diyorsun. Evimiz olmalı.
Evet, evimiz olmalı. Şöyle odun kıralım arkadaşlar. Evimiz için odun kıralım. Hatta Tarık Abbas siz de odun kırın, tamam mı?
Tamam kanka, kırıyorum ben.
Ben de koruyorum. Tamamdır, yeni evimiz harika oldu. Şöyle kapımızı koyalım arkadaşlar. Evin içinde de 3 tane yatak çünkü 3 kişiyiz. Tarık, Abbas, ben. Çalışması. Lan, ne yapıyorsunuz önümde?
Kanka bakıyorduk ya ne yapıyorsun diye.
Evet, ev çok kötü olmuş. Allah Allah ya. En iyisi sen daha iyi yapabiliyorsan sen daha iyisini yap o zaman. Tarık adama bak ya, bir de kötü olmuş diyor utanmadan. Şöyle sandıklarımızı ekleyelim. Bu Tarık'ın sandığı, bu Abbas'ın sandığı, bu da benim sandığım. Tamamdır, evimiz tamamlandı.
Ev bence harika oldu oğlum ya. Evimiz süper oldu.
Sağ ol Abbas, teşekkür ederim. Çok uğraştım bu evi yapmak için. 500 saattir uğraşıyorum. Ben televizyon istiyorum. Bana televizyon yap. Aha, başlarım şimdi senin televizyona Tarık. Of ya, bir dur hele ya, bir dur. Bu ses de ne öyle? Aa, şimdi Tuvaletler.
Oğlum bunlar nereden geldi 2 dakikada?
Bunların böyle özelliği var, 2 dakikada geliyorlar. Allah saldırıyorlar. Dur mermimi yenilemem lazım.
Ne? Aç kapıyı. İşini bitireceğiz.
Olamaz arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Hepinizin işi bitti oğlum, ben bitireceğim. Şimdi boblar siz oğlum, ben Speakerman'im. Hiç Speakerman'im ben. Hepinizin işi bitti. Şimdi bop bop yes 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 W deep deep. Şimdi bop bop yes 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 alın bakalım abi. Hepinizin işi bitti. Al bakalım al bakalım. Bunlar ne abi? Garip garip şimdi tuvaletler. Allah beş kafalı şimdi tuvalet. Al bakalım sen ne keser dönen şimdi tuvalet. UFO şimdi tuvalet. Bu ne abi? Değişmiş şimdi tuvalet. Daha değişmiş şimdi tuvalet. Sen ne al bakalım.
Aa!
Aha Toxic Skeleton şimdi tuvalet orada. Ey ne oldu oğlum? Adamların işi bitti mi? Şimdi sıra sende.
Ne? Benim işimi bitiremezsin. Aa! Aa! Aa!
Ya öyle mi? Bir tekrar düşün bakalım. Bitiremez miyim, bitirir miyim? <laughs> Ama geliştim abi. Onu Titan Speakerman oldum. Titan Speakerman oldum arkadaşlar. Uf, silahlarıma bak. Ona arkadaşlar şuna bakın, silahlarım efsane.
<laughs> Titan Speakerman!
G-Man 4-0.
Adamlarımın işini bitirebilirsin ama benim işimi bitiremezsin. <laughs>
Çok cesaretlisin 4-0. Bak ben Titan Speakerman. Ona göre uyandırayım. İşini bitiririm senin.
Öyle mi? Al bakalım.
Aa, ancak gücünü evden çıkartırsın he. Ancak gücün eve yetiyor tabii.
<laughs> Şimdi sıra sende.
Of ya, televizyon izliyorum ben, televizyon yok mu ya? Of. Tarık ev patlamış, G-Man 4-0 gelmiş, sen hala televizyon diyorsun.
Kimle konuşuyorsun he? Al bakalım.
Ah, gerçekten gücün buna mı yetiyor? Oğlum buraya hiçbir şey hissetmiyorum şu anda. Çok noobsun G-Man, çok noobsun.
Nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir?
Al bakalım şimdi sıra bende. Kaçma buraya G-Man 4-0, gel buraya.
Aa, yapma lan! Aa, yapma tamam pardon. Abo, abo, ne oluyor? Canım yanıyor.
Aa, gelme buraya, kaç buraya, gel buraya, gel, kaçma kaçma. Gel buraya, gel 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 gel. Konuşamadım arkadaşlar. Şimdi G-Man'in işini bitireceğim.
Abi yapma tamam ya. Altı üstü evini patlattım. Altı üstü evini patlattım abi, ne yaptım? Başka bir şey yapmadım ha.
İşte bu. Hadi bakalım abi. Böyle işini bitiririm işte. Titan Speakerman'e karşı gelir sonu böyle olur. Ana geliştim arkadaşlar. Ultimate Titan Speakerman oldum. Şuna bakın. Oha, abi süper oldum. Yeni silahlarım. Of, abi silahlara bakın arkadaşlar. Efsane. Abi süper silahlar geldi. Ohohoho. Bu özelliklerimi acilen arkadaşlar Tarık ve Abbas'a göstermeliyim. <gasps> Oluyor arkadaşlar öyle. Ne oluyor abi orada? Aa, değişik bir şey gibi tuvalet bizim evin oradaydı. Tarık, Abbas, Tarık, Abbas neredesiniz? <laughs> Olamaz arkadaşlar. Tarık ve Abbas kaçırılmış. Oo, o gibi tuvalet arkadaşlar şu tarafa doğru gitti. Oo, sen görürsün oğlum, ben Ultimate Titan Speaker benim. Tarık ve Abbas'ı kaçıramazsın ben var. Gel şimdi senin işini bitireceğim. Aha işte buradasınız. Oğlum buldum sizi. Şimdi işiniz bitti.
<laughs> İşte buradasın Ultimate Titan Speakerman.
Evet buradayım birader. İşini bitirmeye geldim.
Olamaz, kurtarın bizi.
Kurtar bizi. Ekibin de sağlam bir şey. Bir sürü gibi tuvalet var. Ben şunların bir işleri bitireyim de gör gününü.
Kendine fazla güveniyorsun. <laughs>
Güveniyorum çünkü ben Ultimate Titan Speakerman'im. Senin gibi ezik bir G-Man değilim. Al bakalım.
Aa, tamam pardon. Ulan sen bayağı güçlüymüşsün.
İstersen G-Man 7-0 ol. İstersen 9-0 ol oğlum. Benim adım Ultimate Titan Speakerman. İşini böyle beceririm. Şimdi sıra sizde. Gelin bakalım. Bir de utanmadan saldırıyorlar. Oğlum siz neyinize güveniyorsunuz ya? Neyinize güveniyorsunuz oğlum? Ben Ultimate Titan Speakerman. Al bakalım, al bakalım. Ya siz böyle saldırıyorsunuz da yani benim kim olduğumu biliyor musunuz abi? Aa, burada da bir G-Man var. Şöyle yakayım hepinizi. Gelin bakalım toplu bir şekilde.
Olamaz.
Şu eziklere bak ya. Şu eziklere bak bir arkadaşlar. Şu eziklere bakın ya. Gelin bakalım buraya. İşte bu. Hepinizin işi bitti. Al bakalım sen de Skeleton. Sen de al bakalım G-Man bozuntusu. Yürüyen G-Man seni. Allah beni kurtarsın Rica ederim Tarık. Dur kardeşim şöyle kafasını da kırayım. Patlatarak kırdım.
Ne yapıyorsun oğlum? Kafamız patlayacaktı.
Merak etmeyin ya, ben Ultimate Titan Speakerman. Ben her şeyi ayarlıyorum oğlum. Ne oluyor bu nasıl bir şey gibi tuvalet? Ana delici gibi tuvalet geldi arkadaşlar. Delici gibi tuvalete bakın, tam bir deli olmuş, kafa hareketlerine bak. Bu harbiden kafayı yemiş gibi tuvalet. Harbiden delici gibi tuvalet arkadaşlar. Neyse abi işini bitirdim Ferit Dairesi. Çok dinleyemem, kafam ağrıdı. Her neyse benim canım biricik ailem, bir videonun daha sonuna geldim abi. Görmüş olduğunuz gibi abi Ultimate Titan Speakerman olduk abi. Sağ soldaki tane var, tıkla tıkla tıkla. Sağ soldan çıkan videoya lütfen tıkla unutmayın canım ailem. Sağda solda çıkan iki tane video tıklayın. Size çok ama çok sevdiğim gerçeğini unutmayın arkadaşlar. Böyle bir gerçek var yani Ferit Dairesi. Size çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.